Hadi beni bir sarıver. Tanrı okan seni nasıl da kondurmuş bile. Canım feda olsun, ölürüm inan her yerine. Kız seni kaçırmalı dağlara.
Günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için tüm gelen misafirlere teşekkür ederim. Sayın Başkanıma bırakıyorum sözü.
De açtığı yerde ikincisini açtılar. Orası da çok güzel bir şekilde Ünye'mize hizmet etmekte. Tabii orayı açınca dediler ki artık burası eskidi, yenileyelim, konseptini geliştirelim derken de bugün Allah'ın izniyle konsepti yenilenmiş bir halde Emrah Usta'nın aslında birinci olan ama bugün ikinci işletmesi olarak Ünye'de hizmet verecek bu gerçekten müşahhas özel bir mekanı inşallah Ünye'nin hizmetine sunmak üzere açmış bulunacağız. Tabii özellikle gıdanın son süreçteki yaşanan sorunları da izlediğimizde ne kadar üretiminin önemli olduğunu şahit oluyor, görüyoruz. Biz de Emrah Usta'nın hem kalite bilincine hem de hijyen noktasındaki hassasiyetine güveniyoruz. Yaptığımız incelemelerde bunu da hep müşahede etmiş oluyoruz. Onun için kendilerine güvendiğimizden dolayı böyle bir özel bir mekanın, özel bir işletmenin de Ünye'ye kazandırılmış olmasından dolayı ziyadesiyle birinci defa mutlu olduğumuzu belirtmiş olalım. Tabii öbür taraftan evet güveniyoruz, güzel, hizmet de güzel Allah'ın izniyle. Ama istiyoruz ki günün şartlarına göre ekonomik anlamda da vatandaşlarımızın bütçesini yormayan, gelirken acaba Emrah Usta'da da cebimdeki para yeter mi diye bir endişeye kapılmadan hizmet vermesini kendilerinden talep ediyoruz. Söz mü?
Söz başkanım, söz.
Evet, huzurlarınızda sözü aldık arkadaşlar. İnşallah gerçekten Ünye'ye bu güzel kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla Allah'ın izniyle hizmetine sunacaklar. Biz de bunlardan istifade edeceğiz. Bizim de bu kadar güzelliklerden sonra Cenab-ı Allah'tan niyazımız, isteğimiz, arzumuz bu kardeşimizin buradan helalinden evini, hanesini, yuvasını geçindirmesi ve buranın bereketinin ailesine yansıması. Allah'ım Mevlam mahcup etmesin. Çıktığı bu yolculukta ona muvaffakiyetler nasip etsin diyorum. Dua yapmak üzere de kıymetli Sayın Müftümüze mikrofonu
İlahi ya Rabbi, bu cemiyetimizi hayırlı eyle. Açılışını yapacak olduğumuz bu müesseseyi de hayırlı ve uğurlu eyle. İlahi ya Rabbi, her türlü gibi semavi ve arazi afetlerden, musibetlerden muhafaza eyle. Kendilerinden hayırlı, bol, bereketli kazançlar lütfeyle. Hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizleri, annelerimizi, babalarımızı, bütün Müslümanları hesap gününde bağışla. Subhane Rabbina Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Çok güzel sözler kalbime.